Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu mu oynuyor?
Cevdet Talha'ya abone olmayın.
Forza Horizon 4 oynayacağım. <laughs> Sonunda açtım. Tanımaz engellerini, seyran sazı beni, içeri vazgeçmem seni sevmekten. Bak yanıyor bak içim. Biraz kulağınızı yok etmiş olabilirim. Ben. <laughs> Başka Steam. Neyse boşverin. Şimdi yanlışlıkla şifreyi gösteririm. Çalarsınız malarsınız. Şifreyi de bilmiyorum. İsmi de vermek istemiyorum. Hadi hadi. Arıyorsun. Mertcan benim ismim değil. Başka bir tane abim var. Plakaya hiç baktı. Tamam. Subaru. Ben MG Drive diye bir oyun var da. Ağzına tüküreyim. Aa. Herkes birbirine girdi oğlum. Burada ne oldu az önce? Oyunu gerçeği Steam'de var. <laughs> Ne oluyor oğlum? Bir şey anlatayım derken. Onun asıl o paralısı, onun paralısı Steam'de var. Ben onu çıkart torrentten indirdim. Torrentten indirdiğim için onun için çekemem videosunu. <laughs> Allah!
Arkadaşlar Cevo.
Herkes sakin sakin sürerken ben bodoslama sürüyorum. He he harika. Harika. Harika ne lan? Harika. He he harika. Na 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 na. Dönmüyor. Gaz kestiğim için rahat döndü. Bakın gaz kestim.
Başarım videonun konusu bu olmaz. Ama adamlar beni nasıl sinir ediyor. Arıyorsun. Ya yarış yeniden başlat ya. Etkin başlat, hadi başlat. Red Bull, pardon. 3, 2, 1 başla. Dokuzuncuyum. Arkadan daha iki kişi falan geliyor. Bak onlar da hız kesti. Nasıl rahat döndüler. Ben hız kesiyor muyum? Kesmiyorum. Bomboş takılsa mıydık lan? Hiçbir yere girmese miydik? Vallahi 9. bitireceğim. Bu gidişle. İt. O kadar hızlı giderseniz çarpacağınız. Ak. Ak ne? Ak. Toksik. Toksik mi? Pardon, toksik. Pardon. Küfür ettiğim için. Yani. Ağzı. Gitmiyor diyorum. Araba gitmiyor diyorum. Niye gitmiyor ama? İnşallah sırf müzik söylediğim için telif yemem ha. Geçtim sayarım ben. Ya <laughs> hocam ucundan döndüm lan. Aynam girdi mi? Girdi. Ben sayarım. Onlar bastı gitti oğlum ya. Her onda 100 metrede bir. Her 300 metrede bir. Geliyor. Heh, bak geçtim. Dönmüyor, dönmüyor. Ciddiyim, dönmüyor araba. Adamlar yarışı bitirdi. Ben hala <sighs> kontrol noktasından, kontrol noktası olsun olmasın ne fark ediyor?
Dumanın üzerinden geçtim. Saydı. Ha. 2 dakikada bitirdik lan. Oyunun süresine göre 2 dakika. Bana göre 10 dakikada bitirdik. Hatta 3 dakikada. Allah! <laughs> Enter devam et. Bana ne ya?
Hey, just to let you know, there's another round one dirt race starting soon if you fancy it.
İstemiyorum hiçbir şey.
See you there. Oh, and me and Jay have just finished setting up a new danger sign. You should check it out if you fancy some thrills along the way.
Oh yeah. Wow. Dın dış. Dış. Zorlayacağım. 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 Porsche'ye karşı Audi. Hadi. Porsche'ye karşı Audi. Alamadı. Boş ver. Adamın anasını ağlattık. Kendi. Koy. Ağzına tükürdü. Ya. Abi. Hadi araba kirletme. Hadi. Apav. En ufak hatam öldü. Dış. Aa, ele çok dikkat ediyorum burada. El vites arttırıyor. Kol da öyle. Kol da çekiyor kendisi.
Seviyorum. Hesabım var. Ya geliyorum. Bitmeyen hesabım var. Ben 13 dakika yapmış. <laughs> Bomboş sürüyorum valla. Dümdüz basacağım sadece şimdi. Hop hop hop. Aa. Önümü cam kırıklarından göremiyorum ki. Arıyor. Etmeyen hesabım var. Aa, geliyor. Aa. Oo. Geri geliş için çok böyle. Wow. Ya geliyorum. Seviyorum. Hesabıma. Ya geliyorum. Allah. Oh, araba da o kadar da. Araba mı? Pardon. Snow çok da derin değil mi? Şu anda o gerçekçi, çok gerçekçi oyunda olsaydım, o az çok önceden bahsettiğim oyunda şu anda motor yok edilmiş olmuştu.
Arabayı tek yıkadık. Şimdi tekrar pisletme zamanı. Tarla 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 ara tarla. Tarla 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 tarla. Dümdüz bas, dümdüz. Allah! Çok güzel yapıştık ama. Arıyor seviyorum. Sana geliyor. Hop. Bir de bunu direksiyon setiyle oynayanlar var böyle. Ay, zar zor oynuyorlardır kesin de. Ben böyle kontrolcü falan direksiyon setiyle oynamıyorum. Normal klavye mouse'la. Hoppa. Allah. Benden adam olmazmış. Benden adam olmazmış. O nasıl lan? <laughs> Hoppa. Oradan nasıl uçtum az önce ya. Oh. Hayattaki şansım işte. Videoyu burada bitirelim mi? Bakalım. Tamam aga, burada bitiriyoruz videoyu. Bir dahaki sefere görüşürüz. Hadi bay bay. Uçarak videomuzu bitirelim. Goodbye.